Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber iç bacak inceltme ve sıkılaştırma egzersizleri yapacağız. Ee, bunu ilk başlayanlar için gene ben on olarak başlayacağım. Daha sonrasında bu bana on bana az geliyor dersiniz, yirmi otuz olarak devam ettirebilirsiniz ama ben ilk başlayanlar için on olarak başlayacağım. Daha sonrasında video bittikten sonra bunu iki set şeklinde R P T yapmanızı istiyorum. Yani tekrarlamanızı istiyorum. Daha iyi sonuçlar alabilmemiz için. O zaman harekete geçelim. İlk hareketimiz, birinci hareketimiz sumo squat. Ee, parmak uçlarımız omuz genişliğinden daha fazla açık. Ee, dizlerimiz parmak uçlarına bakacak şekilde. Aşağı indiğimizde karnımızı sıkıp kalçamızı dışarıda olması gerekiyor. Aşağıda nefes alıyorum. Yukarıda nefes veriyorum. Dengenizi nasıl sağlamak isterseniz, isterseniz ellerinizi böyle yapabilirsiniz ama ben dengemi böyle sağladığım için elimi belime koyacağım. O zaman başlayalım. Evet. İndim aşağıda, karın içeride, kalça dışarıda. İsterseniz bir saniyede bekleyebilirsiniz. Biraz daha zorlaştırmak isterseniz. Daha sonrasında sıkarak yukarıya kalktım. Evet, on tekrar yaptım. Şu anda ilk hareketimiz okey. Şimdi sırada ikinci hareket. İkinci hareketimiz ne? Side lunge yapacağız. Ee, ayaklarımız tam karşıya bakacak şekilde. Burada açınızı kendiniz ayarlayın. Ne kadar gerebiliyorsanız iç bacağın yandığını o kadar hissedeceksiniz. Şimdi açımı ayarlıyorum. Bakıyorum. Yeterli mi benim için? Yeterli. Gene karın içeride, kalça dışarıda olacak. Karnınızı ne kadar sıkarsanız o kadar doğru sonuçlar alırız. Evet. Yapıyoruz o zaman. Başlıyoruz. Bir, iki, Evet, nasıl yandığını hissediyoruz değil mi? O zaman doğru yoldayız demektir. Şimdi sırada üçüncü hareketimiz. Üçüncü hareketimiz side kick squat. Squat mantığında parmak uçlarım gene karşıya bakacak şekilde kalçamı sıkarak aşağı iniyorum. Kalktığımda tekme atıyorum. Tamam mı? Şöyle düşün, arkanızdan atıp tutan, yüzünüze gülen ve arkanızdan konuşan insan var karşınızda ve onu tekmelerinizle yere sereceksiniz. Bunu düşünürseniz eğer daha hırslı ve daha sağlam tekmeler atabilirsiniz. Evet, hazırsak başlayalım. Evet, nefesimi kontrol ediyorum. Ve son öldürücü darbe. <laughs> Yere serdik ve güzel sonuçlar aldık diye düşünüyorum. Bacaklarımız sıkılaştı, iç bacaklarımız. O zaman sıradaki hareket için devam ediyoruz. Evet, dördüncü hareketimizde sıra. Dördüncü hareketimiz Diamond Bridge. Ee, ben elimde sandalye vardı. Bir yükseltiye koyarak yapacağımız için ben elimdeki sandalyeyi kullanıyorum. Elinizde bir koltuk olabilir, bir puf olabilir. Bunu sizlere bırakıyorum. Bir yükseltiye ayağınızı koyacak şekilde hareketi yapmamız gerekiyor. O yüzden ben de sandalye vardı. O yüzden sandalyenin üzerinde yapacağım. Mete temasımı sağlıyorum. Şöyle. Topuklardan destek alarak ayaklarımı birbirine iteceğim. Evet. Hareket temasını sağladım. Ellerim mette. Burada harekete başlamadan önce bunu tarif edelim. Kalktım. Sıktım. Bir saniye bekledim. Omurlarımı tek tek dizerek metle temasını sağladım. Bir saniye kadar yukarıda kalabilirsiniz bu arada. Ee, evet. Hazırsak hadi başlayalım. Ellerimi metle temasını sağlıyorum. Topuklarımdan destek alarak e, ayaklarımı e, şöyle sıkı bir şekilde yerleştiriyorum. Sıktım. Burada istediğim şey kalçanızı olabildiğiniz kadar sıkın. Zaten iç bacaklarınızın yandığını hissedeceksiniz. Bir saniye kadar bekledim. Tek tek omurlarımı dizerek metle temasını sağladım. Hadi bunu on tekrar olarak yapıyoruz şimdi.
Ve son. Sık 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 sık. Evet, tek tek omurlarımı dizerek mete temasını sağlıyorum. Nasıl? Yandığını hissettik değil mi? Hissettiysek o zaman son harekete geçiyoruz. Beşinci hareket. Evet, sandalyemi kaldırdım. Şimdi beşinci ve son hareketime geçiyorum. Beşinci hareketim leg rainbow. Bunda şöyle dizlerimi mete temasını sağlıyorum. Parmak uçlarımla mete bastırıyorum. Kollarım doksan derece açıyla açık. Biraz ileri gideyim çünkü ayağımı kaldıracağım. Burada şöyle yapıyoruz. Sol ayağımı düz bir şekilde uzattım yukarıya. Bir. Yukarıya kaldırdım. İki. Yukarıya kaldırdım. Biraz daha ileri gittim. Evet. Duruşumu ayarladım, açımı ayarladım. Başlıyorum. On tekrar. Son hareket. Yukarıya kaldırdığımda ayağımı sıkabildiğim kadar sıkalım. Hazırsak başlıyoruz. Tek bir tarafta saymanızı istiyorum bu arada. Solda sayacağım. Kaldırdım. Bir. Kaldırdım. İki. Kaldırdım. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Şimdi sağ ayağımı yapacağım. Burada bu arada hareketi yaparken şöyle veya şöyle kalmanızı istemiyorum. Düz bir şekilde sırtınızı tutarsanız eğer sakatlanmaları engellersiniz. Evet, hazırsak başlıyoruz. Uzattım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Şimdi son olarak esneyerek bitiriyoruz. Evet. Tek tek on on dizerek evet, ben uzaklaşıyorum ve bitti. Egzersizlerimizin sonuna geldik. İç bacaklarımızın yandığını hissediyorsak zaten mükemmel sonuçlar alacağız demektir. Bunu ilk başlayanlar için ben bu arada on olarak yaptım ama daha sonrasında bunu iki set şeklinde tekrarlamanızı istiyorum video bittikten sonra. Eğer ısındım, on bana az geliyor diyorsanız bunu on beş, yirmi ve otuz olarak devam ettirebilirsiniz. iki set şeklinde R P T yani tekrar yapmanızı istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir çünkü ben çekerken inanılmaz keyif aldım. Ee, eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma halen daha abone değilseniz bence abone olmayı unutmayın. Bir sonraki egzersiz videolarımda görüşmek üzere.